2024 yılı meme coinlerin senesi oldu. Gerçekten meme coinlerden çok güzel paralar kazandık. Ancak meme coinlerin potansiyelinin ben bittiğini kesinlikle düşünmüyorum. Her zaman meme coinlerde çok ciddi yükselişler görmeye devam edebiliyoruz. Bu yüzden ben de yakın zamanda böyle potansiyelini yüksek gördüğüm birkaç farklı meme coin'e yatırım yaptım. Bu meme coinleri sizinle paylaşıyor olacağım. Ancak öncesinde çok kısa bir şekilde bu meme coinleri seçerken nelere dikkat ettim, bunu paylaşmak istiyorum. Sizler de bir meme coin yatırımı yapmadan önce nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları biraz dinleyerek öğrenebilirsiniz ve kendiniz yatırım yaparken, araştırma yaparken nelere dikkat edebileceğinizi de fark edebilirsiniz. Öncelikle tabii ki meme coinlere yatırım yapmadan önce en önemli şey bir meme coin için topluluğudur, sosyal medya hesabıdır. Sosyal medya hesaplarını kesinlikle incelemeniz gerekiyor. Twitter hesapları, Telegram kanalları, ne kadar takipçileri var bunu inceleyin ve ne kadar aktif bir kitleye sahipler, buna kesinlikle dikkat edin. Ek olarak ben bu meme coinlere yatırım yaparken tabii ki market cap değerlerine vesaire de bakıyorum ama bunun dışında nelere dikkat ettim? Buna değinmek istiyorum. Dikkat ettiğim en önemli şeylerden bir tanesi şu oldu. Hepsini farklı kategorilerden seçmeye çalıştım ki olası bir hype'ta hepsinden yararlanabileyim, para kazanabileyim, olası bir hype'ı kaçırmayayım. Örneğin köpek temalı bir meme coin'e yatırım yaptım ama bunun yanında farklı hayvanların da teması olduğu meme coin'lere yatırım yaptım. Yani kedi temalı meme coin'lere de yatırım yaptım. Yine farklı bir hayvanın teması olan farklı bir meme coin'e de yatırım yaptım. Buna dikkat ettim. Ek olarak farklı ekosistemlerin içerisinde de hype'lar yaşanabiliyorlar. Solana meme coin'lerinde, Sui meme coin'lerinde hype'lar olabiliyor. Buna dikkat ettim. Yani farklı ekosistemlerdeki meme coin'leri de yakalamaya çalıştım. Ek olarak yapay zeka temalı meme coin'lere de yatırım yaptım. Çünkü yapay zeka geçtiğimiz dönemde bizlere çok fazla para kazandırdı. Sadece kripto para piyasasında değil aslında. Direkt olarak dünyadaki en büyük trend olarak karşımıza çıkıyor bana sorarsanız. Bu bağlamda bu boğanın da asıl yıldızı evet yapay zeka olacak. Evet, yapay zeka dışında meme coin'ler de para kazandıracak. RWA projeleri de yine çok ciddi para kazandıracak ama asıl odak yapay zeka olacak. Bu yüzden yapay zeka temalı meme coin'lerde de bence hala çok ciddi bir potansiyel var. Bu yüzden yapay zekalı bir meme coin'e de yakın zamanda yatırım yaptım. Bu videoda dediğim gibi yakın zamanda yatırım yapmış olduğum böyle birkaç farklı meme coin'i sizinle paylaşıyor olacağım. Sizler de bu videoyu izleyerek bu meme coin'leri kendiniz de mutlaka inceleyin. Fiyat analizi yapın. Buna göre yatırım yapabilirsiniz eğer isterseniz. Tabii ki bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ek olarak bu projelere benzer projeleri de kendiniz de araştırıp bulabilirsiniz. Neye göre zaten seçtiğimi az önce az çok anlattım. Sizler de benzer şekilde meme coin'leri arayarak potansiyelli meme coin'leri yakalayabilirsiniz. Şimdi sepetimize gelecek olursak sizinle paylaşacağım ilk kripto para BOM olacak. Bence gerçekten potansiyelli bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Solana tabanlı bir meme coin ve benzer projeler, aslında BOM'a benzer projeler çok ciddi market cap değerlerine Açtılar. BOM onlara nispeten daha düşük market cap değerinde kalmış bir proje ve bence kesinlikle potansiyelinde değil. Evet, ciddi bir market cap değeri olduğunun farkındayım ama bence diğer meme coinlerin yanında sönük kaldı. Gerçekten ciddi bir yatırımcı kitlesinin olduğunu da takipçisinin olduğunu da görüyoruz. Bence BOM önemli meme coinlerden bir tanesi. Yakın zamanda BOM'da bir alım yaptım. Baktığımız zaman şu anda Coin Market Cap sıralamasına göre 125. sırada yer alıyor ve 0.009 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. 625 milyon dolarlıkta bir market cap değerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Sosyal medya hesaplarına sizler buralardan ulaşarak inceleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Alt kısmı gelip ATH'ına baktığımız zaman ATH'ını da bundan 8 ay öncesinde 0.028 dolarla ulaşmış. Bu değerinden de %28 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Şu anda bu değerden %66 geride bulunuyor. Son bir gün içerisinde, son bir hafta içerisinde de düşüş yaşamış durumda. Çok ciddi olmasa da yine bir aylık süreçte de ufak da olsa bir düşüş yaşamış durumda. Paylaşacağım diğer meme coin köpek temalı bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Shiba Inu cinsi bir köpek var, yani bu popüler olan. 2024 yılında o köpek öldü. Sonrasında onun sahibi o köpeğin kız kardeşi olarak farklı bir köpeği tanıttı ve bu köpeğin adında da, Neiro adında da birçok farklı meme coin piyasaya sürüldü. Benim paylaşacağım en büyük olan First Neiro on Ethereum olan Neiro arkadaşlar. Neiro kısaltmasıyla borsalarda bulabiliyorsunuz ve 115. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Böyle zaten sizler de buraya Neiro yazdığınız zaman zaten birçok farklı kripto paranın çıktığını da, projenin çıktığını da görebilirsiniz. Gerçekten ciddi bir yatırım kitlesine ulaşmış bir proje ama dediğim gibi bence daha fazlası da gelebilir burada. Bu Shiba Inu cinsi köpek çünkü çok ciddi popülerdi. Burada ciddi bir yükseliş de yaşandı ama gelecek dönem adına devamı da gelebilir gibi duruyor. 115. sırada yer alıyor. Ufak bir miktarda ben açıkçası alım yaptım. Çok fazla da risk almadan 0.0017 dolardan işlem görüyor anlık olarak şu anda. Son bir günde de %10'luk bir düşüş gerçekleşmiş durumda. Market cap değeri 721 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Hemen alttan ATH'ına baktığımız zaman 12 gün öncesinde zaten yeni bir proje olduğu için 12 gün öncesinde ATH'ını gerçekleştirmiş 0.0030 dolardan ve bu değerinden de şu anda %41 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Bütün borsalarda listeli olduğunu da görebiliyoruz bu kripto paranın. Az önce demiştim köpek temalı bir meme coin'e yatırım yapıyorum. Yanında farklı hayvanların tema olduğu da meme coin'lere yatırım yapıyorum diye. Geçtiğimiz dönemde de zaten şu şekilde de bir video sizlerle paylaşmıştım. Evet, köpek temalı meme coin'lerde ciddi yükselişler yaşadık ama kedi temalı meme coin'lere henüz o hype kaymadı demiştim ve kedi temalı meme coin'lerde de ciddi yükselişler bekliyorum demiştim ve Popcat'e yatırım yapmıştım, Mew'e yatırım yapmıştım. Her ikisinden de çok ciddi para kazandık. Birkaç x yaptık ve hala kazanmaya devam edeceğimizi de düşünüyorum. Bu videodaysa yakın zamanda böyle daha nispeten küçük market cap değerine sahip potansiyelli gördüğüm bir başka kedi temalı meme coin olan Simmons Cat, Cat kısaltmasıyla bilinen kripto paraya yatırım yaptım. Anlık olarak 231. sırada yer aldığını görüyoruz ve 0.4044 dolardan işlem görüyor.
Market cap değeri ise 297 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Bu proje aynı zamanda Sims Cat serisinden ilham alan bir meme coin olarak da karşımıza çıkıyor. Bu da oldukça önemli bir kısım ve 2024 yılında da BNB Chain üzerinde başlatılmış bir proje, yeni bir proje olduğunu söylememiz gerekiyor. Yine ATH'ını yakın bir süre içerisinde 10 gün içerisinde gerçekleştirdi. 0.4062 dolarla bu değerinden %25 geride bulunuyor. Evet, şu an baktığınız zaman bu projeler hep ATH'ını yeni yapmış gibi gözüküyor olabilir ama zaten yeni projeler olduğu için bu oldukça normal. Uygun seviyelerden yakalandığı takdirde ciddi kazançlar sağlayabileceklerini düşünüyorum ben. Listeli olduğu borsalara baktığımız zaman Gate.io, MXC gibi içerinde gem projelere yer veren kripto para borsalarında listeli olduğunu görebiliyoruz. Binance gibi, Coinbase gibi dünyanın en büyük global borsalarında listeli değil. O tarz borsalarda listelenmesi durumunda da emin olun ki bu meme coinlerde çok ciddi yükselişler yaşanabilir. Paylaşacağım bir diğer kripto para Hippo olacak. Bu da Sui ağındaki en önemli meme coinlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. 0.015 dolardan işlem görüyor ve 320. sırada yer aldığını görebiliyoruz. Bu kripto para birimi de ismini ve sembolünü Mudeng isimli bir cüce su aygırından esinlenerek almış durumda. Yine hayvan temalı bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Şu an zaten göreceğiniz üzere ve Hippo isminden de anlayacağınız üzere önemli olabilecek bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz dönemde zaten Sui ağındaki meme coinlerde de ciddi yükselişler görmüştük. Benzer bir hype tekrardan yaşanabilir. Bu yüzden bunları da dikkate almamız gerekiyor. Piyasa değerine baktığımız zaman 152 milyon dolarlık bir piyasa değerine sahip olduğunu görebiliyoruz. Yine sosyal medya hesaplarını mutlaka buradan inceleyin. Ben videoyu çok uzatmamak için buradan inceleme yapmıyorum. Alt kısımda ATH'ine baktığımız zaman 8 gün öncesinde ATH'ını gerçekleştirdiğini görüyoruz. 0.029 dolardan ve şu anda bu değerinden de %45 geride bulunduğunu görebiliyoruz. Yine listeli olduğu borsalar kısmına baktığımız zaman Gate.io gibi, MXC gibi, Bitget gibi borsalarda listeli. En büyük global borsalarda listeli değil. Yine listelenmesi durumunda da fiyatında ciddi yükselişler yaşayabilecek bir kripto para olarak karşımıza çıkıyor. Paylaşacağım diğer bir meme coin ise Koala AI olacak. Bu da gerçekten değişik bir meme coin olarak karşımıza çıkıyor. Aslında birkaç farklı kısma değindiğini söyleyebiliriz. Projenin mantığı şu, bu meme coin'in mantığı şu: yapay zekaya Pepe'ye benzer koala temalı bir meme coin oluştur demişler. O da bunu oluşturmuş. Yani Pepe'ye benziyor. Hem koala, bir yandan yapay zeka oluşturdukları için yapay zeka meme coin'i olarak geçiyor. Zaten adından da anlaşılacağı üzere. Yani aslında bütün tuşlara basmışlar. Yani hayvan teması desen var, yapay zeka desen var, Pepe'ye benzerlik desen var. Tüm tuşlara basmışlar projenin tutması için. Açıkçası benim de böyle bir hoşuma gitti. Çok ciddi olmasa da ufak miktarlarda yatırım yaptım ki zaten meme coinlere çok ciddi yatırım yapmak mantıklı değil. Ufak ufak paralar yatırıp o parayı katlamak gerekiyor. Çok ciddi risk almamak gerekiyor. Çünkü meme coinlerden her türlü hareket beklenebilir. Bunu kesinlikle unutmayın.
Büyük riskler almayın. Bu proje dediğim gibi böyle çok farklı bir proje olarak geldi bana. Yani bütün tuşlara basmışlar. Ne var ne yoksa her şeylerini ortaya koymuşlar. Bu yüzden benim gözüme çarptı. Böyle ufak bir miktarda yatırım yaptım. Diğerlerine göre market cap değeri de ciddi olarak düşük. Koala AI, Coco kısaltmasıyla borsalarda bulunabiliyor ve 884. sırada yer aldığını görebiliyoruz. 0.5022 dolardan işlem görüyor ve market cap değeri gerçekten düşük. 20 milyon dolarlık bir market cap değerine sahip şu anda. Yine buradan sosyal medya hesaplarına ulaşabiliyoruz. Alt kısma geldiğimiz zaman bir ay öncesinde ATH'ını gerçekleştirmiş ve bu ATH değerinden de %70 geride bulunuyor şu anda. Listeli olduğu borsalara baktığımız zaman da yine Gate.io, Bitget, MXC gibi borsalarda listeli olduğunu da görebiliyoruz. Eğer isterseniz bu borsalardan da satın alabilirsiniz. Evet, benim genel olarak yakın zamanda böyle takip ettiğim ve ufak ufak alımlar yaptığım meme coinler bunlar. Sizlerin cüzdanınızda tuttuğunuz ve bu listede yer alması gerekiyordu dediğiniz meme coinler hangileri? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok içeriğe, yönteme yer vermeye çalışıyorum. Tüm içeriklerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.